Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Play Home Plus oynayacağız. Buradaydık. Şimdi geçelim arkadaşlar. Aç. Şimdi böyle ailemiz var olacak. Şimdi tamam. Ama başını demeyeceğim. Başını yazın. Ama başını zaten herkes artık. Çok tatlı uyudular. Uyumaya devam etsin. Can çantamı al. Okul çantamı. Okul çantamı hazır. Ben kendim hazırlayacağım ilk. Nasıl? Zaten. <clears throat> O ödevimi yapmayı unuttum. Hemen çiçek yapma. Can okul saati geliyor. Melis sen de giy. Hemen giydim ki. Hemen giydim ki. Zaten hazır bir okul çantam benim de. Ay. Neyse bir şey olmaz. Bekle, ben de müdür olduğum için giyinelim. Gel.
Domucu bana geliyor zaten benim başım gözü üşütme geleyim ne yapayım.
Ben burada uyuyacağım, bekleyeceğim. Tamam bekle.
Antibiyotiğini yutmuyor musun? Yutmaz olur mu? Yok bir tık da soğuk.
Tamam, ben doktor olduğum için şunu giyecek. Böyle belini tak. Doktor olduğum için şunu. Canım benim, seni şimdi bakıcı gelir. Merhaba, merhaba.
Mutfağı toplayayım çayı demleyeyim de.
Besi'yi bakacağım eminim.
Tuvalette Ömer sen mi varsın?
Aynen. Oynayalım tabii, oynarız. Kardeşim, kardeşim. Merhaba, oynayalım. Tamam, oyun oynayalım lütfen. Ben çıkalım. Oyun oynayalım. <laughs> Oyuncaklarımızı çıkardık. Bir de oynayalım. Ben bu. Ne oldu ya? <laughs> Şeyin içine gitti. Merhaba, merhaba, merhaba. Merhaba. Arkadaşlarımı çağırayım mı? Çağırayım. Merhaba, ben de geldim.
Ben geldim abi. Ben de helikopter. Hadi yinelim. Put. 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 Put.
Hadi şu bezi bezini lan.
Put. Put. Hepsini giydik. Benim işte banyo yapmak istiyorum ben.
Bezi bezini
Ay. Bakalım.
Bir
Bekle. Sizi sonra banyo yaptıralım. Bekleyin, dişinizi fırçalayalım iki.
Biraz oraya mı götürsün? Tamam.
Tamam. Hazırız anne. Gelebiliriz. Hemen Melis hazır oluyor ya. Sen gel. Gidiyoruz. Siz burada yoksunuz. Geldim. Biz beraber gidiyoruz da. Servis birazdan gelir. Ödevini yaptın mı?
Dedi.
Ben seni kontrol etmiyorum. Odalarımız ayrı. Çünkü biliyorsunuz. Yaptım. Yaptım. Gerçi sınıfta. Ya senin ödev yapmayı sevmediğini biliyoruz. O yüzden benden azıcık şüphelenebilirsin. Çocuklar bekle. Selim'in diğer o çocukların de. Kanka, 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 kanka. Tamam, hadi gidebiliriz. Gördüm. Otobüs doldu. Ay buradaki araba ne ya? Bizim arabamız. O zaman arabayla gelseydin. La bir taksi yolla. Evet işte. Bir taksideyken Orta Asya durağı. La bir taksi yolla. La bir.
Bakayım arkadaşlar. Ya niye oyun bir şey olunca? Ay merhaba öğretmenim. Ay sen de orada gidebilir miyim? Müdürün kızı var der. <laughs> Kızı var. Oğlu da var. Oğlu da bilsin. Asansör neydi? Ben asansörün yerini biliyorum ama neyse. Ben bineceğim. Çünkü onun kızı benim. Sanki ben müdürün oğlu değilim. <laughs> Değilsiniz. Sen başka birisi, git buradan. Annem hep bizim müdür. Çığır o o o o o o o. Değil arkadaşlar. Hadi gel. Sonuçta bizim annemiz bize gelmemişiz ya. Gel. Gel. Gel Can. Annem göreceğe kadar burada büyüyor olacakmış. Burada 5. var, 7. var, 8. var, 9. var, 10. var, 11. var, 12. var, 13. var. Yani liseye kadar var. Burada hep okuyacağız. Yani buraya alışmamız lazım. Da ben giremedim sınıfa. Üf, diğerleri merdivenleri gördüğü için gelemediler. Oh. Ben geldim. Ben de geldim. Ben geldim. Ben de geldim. Ay bu benim <laughs> sevgilim. Neyse bu arkadaşlar bu videodan bir videodan kalma.
Gel Melek. Buldum kitapları.
Hadi ya ben ne zaman gelecek ya? Birazdan gelir. Ay burası da değildi bekle. Buydu. Çocuklar ödevlerini çıkarın. İşte tam vakti. Benim ben çıkarmasam sen yapmadın mı ödevini? Yazmamış öğretmen.
Aferin sana. Sana sen sınıfta kaldın. Yarın karne günü. Yani sen 4. sınıfta tekrar okuyacaksın. Kardeşin de 5. sınıfa geçecek. Bu arada teneffüs çaldı. Bekle, teneffüs çaldı. Teneffüs çaldı. Teneffüs çaldı. Gelin arkadaşlar. Sınıfta kaldın, çıkamazsın ki. Evet, sınıfta kaldım, çıkamazsın. Ya sınıfta kaldım değil. Gerçek sınıfta kaldım. Allah'a. İyice. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Ben 16. Ay çocuklar beni ne buyuruyor ya? Ben eskiden şeydim, uçakçıydım. Beni buraya yazdırdılar annem ve babam. Diyormuş ki burası daha iyiymiş. Nereden iyi? Ya da gizlice kaçıp geri pilotluğuma mı dönsem? Evet. Hemen kaçmam lazım. Hemen şöyle bak, hemen şöyle ay, ileri kaçtım bile. Hemen şöyle uçak yerine gidelim. Ya şu otoparka girelim bence ya. Şey, bu otoparkta daha güvenli. Oha, Ferrari. Oha. Ferrari. Onu şeylere hediye edelim. Neyse. Arkadaşlar videomuzun sonuna geldik. Like atmayı, video atmayı, paylaşa basmayı, yorum yapmayı unutmayın. Sizi çok seviyorum. Görüşürüz.